İlçesi Ankara, Çankırı vilayeti Ankara Belediyesi Irpınar. Bulunduğumuz alan asker balıkları. Şimdi tabii asker balıklar denilme sebebi Kurtuluş Savaşı başladığında burada 8 veya 10 balık kaldı. Savaş bittiği zaman yaralı balıklar, asker balıklar adını oradan aldı. Tabii sürekli bunun cins veya türü araştırılıyor. Türüne rastlanamadı. Urfa'daki Balıklı Göl'deki balıklarla aynısı oldu. Enteresan bir olay burada, ölüm var, yavru var ama sayı sabit. 600 civarında bir balık ölümle yara arasında, ölümle yavru arasında sayıyı sabit tutuyor. Tabii ziyaretçilerimiz tarafından kanıtlanan en güzel olayı suyunda şifa olması. Yani insan vücudunda oluşan mantar, sedef, egzema gibi cilt hastalıklarında. Bunun sebebi de su 600 metre derinlikten gelirken mineral madde getirdi. Bir de balığın salgıladığı yağdan oldu. Önemli olan niyet, şifa Allah'tan. Bunu bilelim yani.
Eyvallah.
Şimdi tabii tarihte bu balıklar yemeye teşebbüs edilmiş. Bundan 85 yıl öncesi bir nahiye müdürümüz tarafından. Ölümle kaza